Merhaba arkadaşlar. Bugün elektro gitarda Köprü Altı şarkısı nasıl çalınır onu öğreteceğim. Pena, amfi. Şimdi amfiden alacağımız ton şudur. Şöyle göstereyim. Drive'ı sıfıra getiriyoruz. Gain'i sıfıra getiriyoruz. Bası tam ortaya alıyoruz. Treble'ı ortaya alıyoruz. Volümü 10 yapıyoruz. 10 yapıyoruz. Ve bu volümü de 10 yapıyoruz. Bu şekilde şöyle çekeyim. Duman tonunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bluetooth'ta da var benim pena diyorum, amfinin. İhtiyacımız olanlarda bir pena. Şimdi şöyle, genelde Duman'ın kullandığı pena tercihine gelecek olursak Duman'ın kullandığı pena şunlardan. Bakın bende var. Burada bu penayı Kaan Tangöze, Batuhan Mutlugil, Ali Barokas kullandı bu penayı. Duman'ın kullandığı pena bu. 07 0.71, özür diliyorum. Bakın bu ikisi aynı boyutta. Duman penalarını sakın kullanmayın. Yazıları siliniyor. Bu penadan tercih edebilirsiniz veya biraz da kalın bir pena tercih edebilirsiniz. Neyse, ben bu penayı tercih edeceğim. Evet, ilk olarak elektro gitarımızı alıyoruz. Penamız düştü. Alalım gitarımızı. Ay, bir saniye arkadaşlar. Evet. Kafamızı geçirelim şuradan. Şimdi ilk olarak şu taraf, bakın ikinci perdenin, ha bu arada burada volümleri 10 yapın. Volümü 10, tonu 10, hepsini 10 yapın. Şu şekilde de tam bas bölümünü alın bunu da. Evet, ikinci perdenin ikinci teline orta parmağımızı yerleştiriyoruz. Ve ikinci perdenin ikinci telinin hemen altına, yani ikinci telin altına en alt kısmını da yüzük parmağımızı yerleştirip iki tane vuruş yapıyoruz. Bakın yavaşça bu minör akoru. Den, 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 bak den, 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 den. Onu yapacağız şimdi. Ayrı zamanda hemen yüzük parmağımızı üçüncü perdeye geçirip bak iki vuruş yapıyoruz ilk önce. Den, den. Hemen yüzüğü üçüncü tele geçiriyoruz. Den, den. Yine ikinci tele. Den, den. Den, den. Den, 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 den. Şimdi çalıyorum, bakın dinleyin. Son 2, 3, 4. Bir saniye. Ha, evet. Ayarlıyorum da hepsini. Bak, bir saniye. Şu an biraz sıkıntılı yaptım. Birazcık gevşek basacaktım.
Veya şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, bir saniye. Bir daha çalıyorum gördüğünüz gibi, bir saniye. Bu kadar sert vuruşlar değil de tonunda vuruşlar yapacağız. Çalıyorum. Son 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Abi bir saniye. Evet. Senden daha güzel dedi. Şöyle alıyoruz gitarımızı. Evet. 5. perdenin ilk teline gelip işaret parmağımızı koyuyoruz. 5. perdenin ilk teline işaret parmağımızı, 7. perdenin de ilk teline yüzük parmağımızı koyup o telin olduğu bölüme vuruşlar yapacağız. Yani şu şekilde. Yerlerini de değiştireceğiz bu arada. 9. tel alacağız, 7. tel alacağız. Yapıyorum şu an. Çok özür diliyorum. Şu şekilde ayarlayayım. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Aklından geçen. Evet, bu şekilde çalabiliyoruz. Veya gitarınızı böyle benimki gibi boynunuza da takarak çalabilirsiniz. Ne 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 ne. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bu şekilde arkadaşlar çalıyorsunuz. Penamız yere düştü. Bu şekilde öğrettiğim gibi köprü altını ve senden daha güzeli çalabilirsiniz.